Trajikomik bir durum yani bu. Allah'ın dininde hüküm verirken bu derece şaşırtıcı bir e, delil alma işi gerçekten çok kötü. Neymiş efendim? Ahiruhunne min hayth min haythu akharahunna Allah. Bu şey hadis olarak var mı kaynaklarda bir baksana.
Var, e, var, var.
Nerede var?
Tirmizi'de mi var, öyle görmüştüm ben. Ama şey e,
Konu farklı, mirasla alakalı değil mi o? Yani şey, me, şimdi şey olarak e, bu hadisin e, manası şu şekilde anlatılıyor Hanefi kaynaklarında. Allahü Teala onları mirasta geri bırakmış. Siz de namazda geri bırakın. Yani erkekler iki pay, kadınlar bir pay alıyor. O zaman namazda da erkekler arkada dursun, şey kadınlar arkada dursun, erkekler önde dursun. Şimdi bir kere bu ikisi arasında hiçbir bağlantı yok. Ama şu olur yani namazı benim zikrim için kıl ifadesinden bu rahatlıkla çıkar. Şimdi ön tarafta bir erkeğin önünde, sağında, solunda bir kadın olduğu zaman erkeğin o namazı huzurlu kılması yani imkansız gibi bir şeydir. Çok istisnai durumlar hariç.
Abdullah bin Mesud'a e, şeyden nispet edilen bir sözmüş hocam. Öyle diyor.
Ne?
Abdullah bin Mesud'a nispet edilen.
Heh, Abdullah bin Mesud'a ait olan bir söz.
nerede geçiyor, var mı şey?
Nasburaya yani Nasburaya onu şey yapmış.
Şeyde geçiyormuş. Taberani'de geçiyormuş. Abdurrezzak'ta.
Abdullah bin Mesud'a ait.
Tirmizi'de yok mu?
Evet.
Yani şimdi böyle bir sözle tutuyorsunuz. Efendim tamam güzel. Bunu herkes şey yapar yani anlar. Bu namaz, namazda kadının da huzurlu olması, erkeğin de huzurlu olması için yani Allahü Teala'yı öyle yaratmış kadınla erkek arasında. Eğer erkeğin kadına ilgisi yoksa, kadının erkeğe ilgi duymuyorsa zaten hayat yürümez. Arada mutlaka bir ilgi olması lazım. Kadını kadın yapan özelliklerini erkeği erkek yapan özelliklerini. Ama namaz sırasında kişi Cenab-ı Hakk'a Allah'ın huzurunda kendisini yoğunlaştırması için buna ihtiyaç var, tamam. Ama tutup da bu namazı bozar demek için elde delil olması lazım. Bakın işte Resulullah'a ait de değil, Abdullah İbni Mesud'a ait olduğu söylenen bir söz. O sözde tutuyor, insanların namazlarını boz, bozduğuna hüküm veriyorsunuz. Üstelik de yani şeyde üç ya da daha fazla olursa, bu en azını söyledi üç. Diyelim önde bir, bir saf Kadın cemaati var, öyle kabul edin. Artık Hanefi mezhebine göre o kadın cemaatinden sonraki bütün erkeklerin namazı bozulmuştur. Bu ne demek ya, böyle şey olur mu? Şimdi hadi Türkiye gibi yerlerde biraz bunlar olmaz ama işte Mekke'ye gidiyorsunuz. Mekke'de siz kadın da olsanız, erkek de olsanız bundan kurtulma imkanınız yok. Yani o kadın ya hiç gidip Kabe'yi tavaf etmeyecek ya da tavaf etme sırasında ne yaparsa yapsın ezan okunur. İstese de dışarı çıkamaz yani, mümkün değil. Fiilen çıkamaz. E ne yapacak? E namazı orada kılacak. E kılmasın mı? Ayakta mı beklesin? Yani bak öyle bir enteresan bir şey, mantık vardı ki burada. Yani çok affedersiniz, yani olayı anla, anlamak için söylüyorum. Bir adamın karşısında bir kadın affedersiniz çırılçıplak dans etse namazını bozmaz. Hanefi'ye göre yani. Namaz kılan kişinin karşısına gidiyor da dans ediyor. Ve bu, bu erkeğin bütün şeyini, ilgisini çekmek için ne lazımsa yapsa namazı bozulmaz. E kadın örtülü, basılı Allah'ın huzurunda durup namaz kılarken bozulur. Ya azıcık bir azıcık mantığınız olsun kardeşim. Bu ne böyle ya? Böyle şey olur mu? Ve de delilsiz o. Namaz bozulur diye bir hüküm veriyorsunuz. Bu kadar ağır bir hüküm yani. Az, az birazcık mantığı olması lazım. Onun için şeylerde e, yani hakikaten e, insan üzülüyor. Mesela bir başka üzüldüğüm, üzülen taraf da şu. Burada yani sürekli size söylüyoruz. Ya diyoruz ki yapmayın. Allah rızası için gelin şu konularda hep birlikte çalışalım diyoruz size. Yapalım edelim. Yani bugün bir e-mail gördüm. Burada size bir okuyayım. Hakikaten çok şaşırtıcı bir şey. Yani eğer herkes böyle düşünüyorsa ne diyeyim bilmiyorum yani. Bak. Ben söyleyecek söz bulamıyorum. Ankara'dan gelmiş. İsmini okumuyorum. Sizden ücret istemeyenlere uyun şeklinde bir söz var. Yasin suresinde. Siz bir sohbetinizde vakfın giderleri yüz bin lira olduğunu söylemiştiniz. Kur'an'ı anlatmak, sonra o videoyu, <clears throat> o videoyu <clears throat> YouTube'a koymak bir maddiyet isteyen durum değil. Yoksa sizde mi mevcut birilerinin yaptığı gibi ekonomik olarak büyüyerek bir güç haline mi gelmek istiyorsunuz? Tam olarak anlamış değilim.
Neyse yani söylenecek söz yok. Ve hakikaten bu beni ciddi manada üzüyor. Yani şey değil, bak söyleyeyim ben size. Çok ciddi manada üzüyor. Cenab-ı Hak biliyor ki biz bütün imkanlarımızı buraya için harcıyoruz. Sonuna kadar. Tek kuruş eksik bırakmaksızın. Ya bun, ben mesela vakfın bir ihtiyacını burada dile getireyim de böyle onlarcası gelmez. Bunu da hep hiç vakfa yardım, yardım etmeyenler yaparlar. Sırf moral bozarlar. Allah'tan korkun ya. Ya insan Allah'tan. Şurada tam yirmi altı kişiye her ay maaş ödeniyor ya. YouTube'a kesilip konuyormuş. Peki şu yayın bedava mı ulaşıyor? Bu yayın için Amerika'da bir kuruluşa her ay ödeme yapıyoruz. Ya on tane dilde yayın yapıyorsun ya, bu insanlar şey bir havayla mı geçiniyor? Bu insanların e, karnlarının doyması gerekmiyor mu? Bu ne biçim bir mantıktır? Ben bunu niye söyledim? Ya ben size sürekli diyorum ki ya yapmayın, gelin Allah rızası için şu imkanlarınızı birleştirin de bu dinin ne hale geldiğini görüyorsunuz. Hep beraber bir şeyler yapın dedikçe işte bak geçen ay ben söylemiştim, dünya kadar borç alarak maaşları kapattık. Bu ay geçen ayın en az iki katı borç almamız gerekecek, bulabilirsek tabii. Ne kadar güzel yani, ne kadar güzel. Ne kadar bu insanlar böyle e, hep beraber aman bizim de biraz katkımız olsun diye ne, ne kadar nasıl yardımcı şey. Ama bu, bu ay geçen aydan çok iyiyiz, hiç olmazsa şeyleri yatırdık. Sigortaları yatırdık, Allah'a hamdolsun. Yani borç almadan yatırdık sigortaları. Çok şükür. Teşekkür, Allah razı olsun o yardımcı olanlardan. Şimdi ona biraz çok fazla canım sıkıldı. Şimdi az önce onu söyleyecektim. Gelin hep beraber ya bak bu, bu din bu hale gelmiştir dedikçe bu dini eski o çamur üzerine atılan çamurlarla kalması için herkes elinden gelen gayreti gösteriyor ama o çamurları temizleyelim, temizleyelim dediğimiz zaman da her defa bak şimdi şu sözümün arkasından da kim bilir neler işiteceğim, onu siz tahmin edin. Ya şu binaya kira veriyoruz. Oturduğumuz yer kira. Eskiden kira vermiyorduk. Geçen de söyledim size, üç kere elimizden alındı bu, burası. Ya bu, yani bu şimdi ha, elhamdülillah Cenab-ı Hak yardım ediyor şüphesiz ama herkes de elinden geldiği kadar. Resulullah, evet biz bir şey istemiyoruz. Resulullah zekat almıyor muydu millet? Nasıl yürütecekti o işi? Havayla mı geçiniyor bu tür şeyler? Ya bu ne biçim mantıktır ya bu? Yani Allah'a hamdolsun herkes bu, bu insanlar gibi değil.
Ama tekrar ediyorum, hep o bir kuruş desteği olmayanlar, demek ki öyle anlıyorum, çok yakında bizi sürekli takip edip psikolojik şey olarak çökertmek isteyen bir şebeke var. Bir şey söylediğin an değişik şekillerde ya bizzat gelerek ya işte bir değişik şekillerde böyle şey yapıyor ama artık Allah rızası için herkes de bir şeyler yapsın yani bu. Gerçi hamdolsun Cenab-ı Hakk'a çok şükürler olsun, gene iyi kötü yürüyor da yani az önce onu söyleyecekken bu aklıma geldi. Şimdi karşıma da o şey çıktı. Ya bunları bu kadar yıllardır söylüyoruz da hala bu vakfımızın bir tane binası bile yok yani. Ama eğer biz burada yarından itibaren hurafeye başlayalım, bütün dünya önümüze açılır. Peki devam et bakalım. Kusura bakmayın yani çünkü çok fena halde sinirlendim yani bu şeye, bu e-mail'i onun için sizinle paylaşmak istedim.